Fenerbahçe için milli arada Robert Lewandowski ismi yüksek sesle konuşuluyordu. Ancak daha sonra Alexander Sörloth gündemi öne çıktı. Polonyalı golcünün adı hemen hemen neredeyse gündemden düştü. O dönemde aldığı yirmi yedi milyon euroluk maaş düşünülmeden bu dedikodular gündeme gelmiş olacak ki bir anda iddiaların yönü Norveçli golcüye çevrildi. Umut verici görüşmeler, Robert Lewandowski, Avrupa'nın en üst düzey futbolunda son sezonunu oynuyor olabilir. B B C'nin haberine göre F C Barcelona ile sözleşmesi sona eren ve yenilenmesi beklenmeyen Polonyalı forvet, A B D Ligi M L S takımlarından Chicago Fire ile olası bir transfer konusunda umut verici görüşmeler yapıyor. Keşif hakları sayesinde, otuz yedi yaşındaki Polonyalı, A B D'ye transfer olmayı hayal ediyor. Lewandowski'nin maaşı da sorun teşkil etmiyor. Dahası, Chicago'nun keşif hakları olarak adlandırılan hakkı elde ettiği söyleniyor. Bu da başka hiçbir M L S takımının Barça forvetini A B D ekibine bir ücret ödemeden transfer edemeyeceği anlamına geliyor. S U U D L A R da takip ediyor, Lewandowski'nin hala başka seçenekleri de var, aralarında Fenerbahçe ve Suudi Arabistan'dan kulüplerin de bulunduğu birçok kulüp, bir ay önce geleceğiyle ilgili kararını açıklayan yüz altmış üç kez milli takım forması giyen oyuncuyla ilgileniyor.